Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün oğlumla Yankı Paşa ile gene bir arazi çalışması ve yeni model. Yani Seus'un en son versiyonu Seus TT 2000 Seus TT 18 modeli. 4 antenli 9 voltluk pille çalışıyor ve şarjlı. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Programları altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, genel arama ve su bulma özelliğine sahip. 500 metre mesafede tarama yapar. 10 metre pardon define amaçlı 20, su sondaj boşluk çalışmasında da 40 metre derinlik alabilirsiniz. Şimdi arazi kısa test çalışmasında, yani arazide şüphelendiğimiz kaya parçaları falan var. Bir de yeni hedef dedektör bünyesinde Grand ZMX görüntüleme cihazı. Mükemmel bir cihaz. Normal bizim mühendislerimiz testlerini geçti. Şimdi onu da bir arazide test çalışmasını yapacağız. Bakın arkadaşlar, hedef dedektör 46 senelik firma. Yani şu an arazide cihazlarımız test amaçlı çıkıyoruz. Sattığımız ürünler şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz. Ve bakın şu görmüş olduğunuz ürün boş boru değil. Full elektronik, full mineral kalibrasyonlu. Yani yaparsa hedef dedektör Seus TT firması söz konusu ve 9 voltluk pille, şarjlı pille sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Mükemmel bir cihaz. Şimdi genel aramayı alalım. Şu şekilde. Şuradan genel aramayı alıyoruz. Araziye çıktığımızda normal cihazı kullanacağımız şekil. Bir saniye. Şu şekilde tuttuğumuz zaman normal cihaz taramasını yapar. Genel aramada herhangi bir şey bulduğu zaman yönünü veriyor. Bakın arkadaşlar, ben ilerliyorum. İlerledikçe cihaz beni atıyor. Yani bir şey buldum diyor. Şimdi atmış olduğum nokta beni şuraya kadar, kayanın olduğu bölüme kadar getirdi. Üzerine geldiğimde de genel aramada dönüyor. Şimdi bir pointerimizle bir bakalım. Görüntüleme cihazımız da kalsın burada.
Arkadaşlar bir sinyal var. Bir de görüntüleme cihazımızı açalım. Mükemmel bir cihaz. Hedef dedektör bünyesinde. Bakın arkadaşlar. Grand ZMX. Şurada bağlantımızı yapalım.
Ground ZMX'e bağlandı.
Canlı. Şimdi şuradan sinyal var. Ekranda görüyorsunuz normal mavi, yani orada bir metal olduğunu, mavi kırmızı, pardon çok özür dilerim. Şimdi bir de metal mi değil mi ona bir bakalım. Bakalım, boşluk içinde metal var. İlk önce onu gördü. Sinyali verdi. Şimdi bunu kapatalım. Evet. Bir parça bronz. Ünitemizi tutalım. Evet. Bronz bir paramız. Bir parça daha yüzük.
Yankı Paşa. Bugünlük kısmetimizde de bronz para madalyon tarzında şunlar güzel. Arkadaşlar, hedef dedektör 46 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. 245 44 84 0545 245 44 84 Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Şimdilik iyi günler diliyorum.